İstanbul Tesisat olarak geldik. Dairemizin temiz suyunu test ettik. Sıcak ve soğuk su sağlam. Sonrasında lavabo kısmından kameraya bakıyoruz. 2 metreye yakın gırtlak hortum yapmışlar. Buradaki tuvalet taşına bağlamış arka çıkış tarafından. Burayı kullandıkça aşağıya çeşme gibi akıyor. Bakın belirli yerden sonrasında meyilsiz su dolu. Bakın su geri tepme yapıyor. Şurada da gırtlak hortum büzüşmüş. Ve buradaki tuvalet taşının tam arkasına denk geldiği için de taşı tuvaleti buraya bağlamışlar. Şöyle su salalım, görelim. Bakın tuvalet taşına bağlamışlar lavabonun giderini. Ve buradan da alt kata aşırı derecede akıyor. Tamir gerekiyor. Onarım yapılacak. Evet.